Oyun alacağım dedim. Aldım. Şu an en son aşamada yükleniyor. Aldım tam yedi lira elli dokuz kuruş. Bence verdiğimiz paraya, paraya değiyor arkadaşlar. Yüklensin. İçindeki mapler de paralı. Onları da alacağım. İnşallah yüklenir. Oyunumuz yüklendi arkadaşlar. Ee, aç. Açtım. Oyunun başlangıcı böyle. Önce hak ediyor. True Skate. Oyun böyle arkadaşlar. Nasıl gidiyor ya bu? Allah Allah. Nasıl ya? Arkadaşlar ben bunu öğrenirim. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah.